Evet arkadaşlar, değerli veliler, hoş geldiniz. Bugün LGS'yi 9 soruda hızlı bir şekilde ele alacağımız bu videoda karşınızdayım. Videonun tamamına burada ulaşamazsanız da Campusrehberlik YouTube kanalında arkadaşlar tamamını dinleyebilirsiniz. Hemen 9 soruyu bir irdeleyelim arkadaşlar. 1. Merkezi yerleştirme ne demek arkadaşlar? Merkezi yerleştirme LGS ile öğrenci alan okullar, fen liseleri, sosyal bilimler ve proje okulları ile mesleki teknik Anadolu liselerinin Anadolu Teknik programlarının da puan üstünlüğüne göre yapılan tercihtir arkadaşlar. 2. Sınavla öğrenci alan okullara öğretmenim kaç tercih hakkımız var? Arkadaşlar bu okullara en fazla 10 tercih hakkınız bulunuyor. 3. Peki sınavla öğrenci alan okullara sınav puanının eşit olması durumunda hangi adımlar takip ediliyor? Arkadaşlar burada sırasıyla tabii ki çalışana yine sistem öncelik tanıyor. Ne demek? Önce OBP'si yüksek olana bakılıyor. Sonra bunlar da eşitse 8, burada sırasıyla 8, 7, 6. sınıflardaki yıl sonu başarı puanının üstünlüğüne, burası da eşitse 8. sınıfta özürsüz devamsızlık yapılan gün sayısının azlığına, yani yine 8'de okuluna düzenli giden çalışan öğrenci sistem seviyor. Sonra bu da eşitse tercih önceliğine, tercihlerin sırasıyla eşit ise bu durumda neye bakıyor? Öğrencinin doğum tarihine göre yaşı küçük olana bakılır arkadaşlar. 4. Tüm öğrenciler yerel yerleştirme tercih yapmak zorunda mıdır öğretmenim? Kesinlikle evet arkadaşlar. Tüm öğrenciler yerel yerleştirme tercihlerini yapmak zorunda. O tercihi yapmadığınız takdirde merkezi puanla öğrenci alan okullar kayıt ekranına ulaşma şansınız olmaz. Bu nedenle yerel yerleştirmeyi sistem kendini garanti edebilmek adına onu size açtırıyor, tercih ettiriyor arkadaşlar. 5. Merkezi sınava girmeyen öğrenciler tercih yapabilir mi? Tabii ki yapabilir ve yapacaklar. Bu öğrenciler yerel yerleştirme tercihi ve pansiyonlu okullar tercihi yapabilecekler arkadaşlar. 6. Peki yerel yerleştirmede kaç tercih hakkınız var arkadaşlar? Burada da sistem size 5 tane tercih hakkı tanıyor arkadaşlar. İlk üçü kayıt alanı dediğimiz yeşil alan da olmak kaydıyla 5 okul tercih etme hakkınız var arkadaşlar. Bunlar aynı okul türünden Anadolu Lisesi, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi, en fazla buradan 3 tercihte bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki nakiller kaç defa yapılıyor? Arkadaşlar yerleştirme esas tercihler tamamlandıktan sonra sistem 2 defa nakil hakkı tanıyor size. Bu nakil döneminde de toplamda 9 tane tercih yapıyorsunuz. İlk üçü merkezi yerleştirmeli öğrenci alan okullar, diğer üçü yerel yerleştirme, diğer son üçü de pansiyonlu okullar olmak üzere toplamda 9 tercih etme hakkınız var.
8. Bu öğrenci yerel yerleştirmede bir okula yerleşmiş bir öğrencinin durumu nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bu çocuklarımız tercih yapmak zorunda değiller. Fakat yerleşemeyen öğrenciler ikisi kayıt alanında olmak üzere toplamda 3 tercih hakkına sahipler. Son soru, can alıcı sorumuz. Peki bu kadar tercih hakkı tanındığı hiçbir yere yerleşemeyen öğrencilerin durumu nedir arkadaşlar? Burada da öğrenciler bulundukları il, ilçe, öğrenci yerleştirme nakil komisyonlarına başvurmaları halinde şubelerin ve okulların kontenjanlarına bakılmaksızın o öğrenciler müsait olan herhangi bir okula arkadaşlar bu komisyon tarafından yerleştiriliyor. Evet arkadaşlar, bugün yerel LGS tercihleriyle ilgili 9 önemli problemi ele aldık. Dediğimiz gibi videonun tamamına burada ulaşamazsanız da Campusrehberlik YouTube kanalında ulaşabilirsiniz. Hayırlı tercihler diliyorum. Başarılı tercihler. Arkadaşlar eğitim öğretim hayatınızda darısı böyle bir başarı elde edemeyen öğrenciler açısından da arkadaşlar lise bizim için çok önemli bir fırsat. Başarısızlıkla başladığımız bir süreci çok başarılı. İnşallah başarılı olanlar da bunu gerçekten çalışarak daha üst noktalara taşıyabilecekleri bir sürece başlayacaklar. Hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.